Abi peynir ne kadar?
Bakalım kardeşim. 23 lira kardeşim.
Abi şu makarnalar ne kadar ya?
Hangi makarna? Lan hırsız! Nereye kaçıyorsun lan sen?
Abi dur açıklayayım.
Dur kardeşim, ben polisim, bekle bir saniye.
Memur bey, bu hırsızlık yaptı.
Tamam kardeşim, ne kadar fiyatı?
23 lira abi ya.
Al kardeşim şu parayı, sus tamam mı? Gel kardeşim sen benimle.
Abi benim annem hasta, yoksa ben yapmazdım.
Dur kardeşim, sakin ol.
Benim şu an anneme ilaçlarını almam gerekiyor.
Kardeşim al şu parayı. Kardeşim sen git ilaçlarını al. Annen evde bekliyorsun.
Oo abi nasılsın?
Kime benzettik kardeşim?
Abi 10 sene önce burada hırsızlık yapmıştım. Sen polistin, gelmiştin bana yardım etmiştin.
Hatırladım kardeşim.
Abi neyin var ya? Sen iyi değilsin.
Kardeşim çok hastayım da tedavisi 700 bin TL ama o kadar param yok.
Sen bana zamanında çok yardımcı oldun. İstersen bu tedavi masraflarını ben karşılayayım. Sen yaşayacaksın.
Sağ ol kardeşim benim.